Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda Cumhuriyetimi seviyorum konusunu iş- işleyeceğiz. E, ünitemiz etkin vatandaşlık. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bir devletin nasıl yönetileceğini belirten, kişi hak ve özgürlüklerini düzenleyen yasama, yürütme ve yargı güçlerini nasıl kullanacağını belirten yasaların bütününe biz ne diyoruz? Anayasa diyoruz. Yani toplumdaki bütün işleyişin, devletin toplumla, toplumun devletle, devletin kendi içerisindeki bütün işleyişini belirten kanunlara, yasalara ne diyoruz? Anayasa diyoruz arkadaşlar. Şimdi anayasal yönetimler yasama, yürütme ve yargı organlarından oluşur. Ee, ve bunların hepsi birbirinden ayrı yürütülür. Yani biz buna güçler ayrılığı diyoruz zaten. Anayasada çıkartılan kanunlara temel oluşturur. Ee, hiçbir kanun anayasaya aykırı olamaz. Yani ülkemizde bir anayasa vardır. Yeni bir kanun çıktığı zaman e, hazırlanmış, hali hazırda yürürlükte olan hiçbir e, ka, daha doğrusu yürürlükte olan anayasa e, ya aykırı olamaz hiçbir kanun arkadaşlar. Bunu bilelim. Ee, anayasa bir ülkenin demokratik olduğunu gösterir arkadaşlar. Demokratik ülkelerde hukukun üstünlüğü vardır zaten. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde sırasıyla bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve seksen iki anayasası hazırlanıp uygulanmıştır arkadaşlar. Günümüzde üzerinde birçok değişiklik yapılsa da yürürlükte olan anayasa bin dokuz yüz seksen iki anayasasıdır. Arkadaşlar ülkemizde kabul edilen bütün anayasalarda devleti yönetme yetkisi yani egemenlik hakkı kime verilmiştir? Millete verilmiştir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın ilk üç maddesinde yer alan devletin şekli, cumhuriyetin nitelikleri, devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti gibi hükümler dördüncü maddeyle değiştirilemeyeceği ve değiştirilmesinin teklif dahi edilemeyeceği belirtilmiştir. Yani devletin e, bir, bir devlete temel oluşturacak e, her şey anayasayla e, koruma altına alınmıştır ve bunun da e, değiştirilemeyeceği başka bir maddede belirtilmiştir arkadaşlar. Anayasamızın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleri açıkça belirtilmiştir. Bu nitelikler dördüncü madde ile koruma altına alınmıştır arkadaşlar. Ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı devlet, Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Demokratik, laik, sosyal ve bir hukuk devletidir diyor arkadaşlar. Şimdi biz onları bir inceleyelim. <clears throat> Arkadaşlar şimdi demok, demo, demokratik devlet niteliğine bakacağız. Demokrasi hakimiyetin millete ait olduğu bir siyasi rejimdir. Bu nedenle demokratik devletlerde yöneticiler seçimle iş başına gelirler. Vatandaşlar seçme ve seçilme hakkına sahiptir. Yani vatandaşların seçme ve seçilme, seçilme hakkına sahip olması, herkesin eşit oy hakkına sahip olması, seçimlerde oy kullanma işleminin gizli, sayım işlemlerinin açık olması, Millet, e, milletin sahip olduğu e, egemenlik haklarını temsilcileri olan milletvekilleri aracılığıyla kullanabilmesi e, demokratik devlet niteliğinin bir gereğidir.
Demokratik devletlerde egemenliğin kullanılması kısıtlanamaz arkadaşlar. Hiçbir e, zümreye, kişiye, sınıfa bırakılamaz egemenlik hakkı. Hiç kimse veya hiçbir organ kaynağını anayasa ve yasalardan almayan bir yetki kullanamaz, uygulama yapılamaz. Yani e, demokrasinin temsilcisi halktır. Bunu halk kullanır. Bu hak e, hiçbir şekilde bir kişiye, bir zümreye, bir sınıfa verilemez. Hukuk devleti arkadaşlar, hukuk devleti e, aslında kanunların anayasaya uygun olması, e, bağımsız mahkemelerin e, yargılamalarda görev yapması e, diyebiliriz temel olarak. Hukuk devletlerinde kimseye ayrıcalık tanınmayacağını, kanunlar önünde herkesin eşit olduğunu, herkes hakkını aramak için mahkemelere başvurabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii bizim ülkemizde de yargı bağımsızlığı vardır. Bu durum ülkemizin hukuk devleti olduğunun göstergesidir. Yani e, hiçbir güç unsuru yargıya müdahale edemiyorsa, e, hiçbir e, kanun ya da çalışma anayasaya aykırı olamıyorsa o ülke e, hukuk devletidir diyebiliriz. Laik devlet arkadaşlar, laik temel olarak devlet işlerinin birbirinden ayrı yürütülmesiyle birlikte akıl ve rehberinde e, akıl ve bilimin de rehber alınmasıdır. Laik devletlerde vatandaşların din ve vicdan ibadet özgürlüğü vardır. Yani bir ülkede din özgürlüğü, vicdan özgürlüğü, ondan sonra ibadet özgürlüğü varsa, farklı dini fikirlere saygı gösteriliyorsa o ülke laik bir devlettir. E, laik din benimsendiği devletlerde hiç kimse din ve inancından dolayı kınanamaz, suçlanamaz diyebiliriz arkadaşlar. Sosyal devlet, sosyal devlet ilkesi vatandaşların hak ve özgürlüklerinin korunduğu, herkesin eşit kabul edildiği ve halkın ihtiyaçlarının adaletli bir şekilde devlet tarafından karşılandığı bir anlayıştır. Yani halk, daha doğrusu devlet halkın eğitim ihtiyacını, sağlık ihtiyacını, yol ihtiyacını, köprü ihtiyacını ücretsiz bir şekilde karşılıyorsa bu bizim için arkadaşlar sosyal devlet anlayışıdır. Ee, tabii burada devletin temel amacı halkın refah düzeyini arttırmaktır ve devlet bunu, bunu arttırmakla yükümlüdür diyebiliriz. Bu da sosyal devlet ilkesiyle ilgilidir arkadaşlar. Devletin temel nitelikleri bunlar. İnsan haklarına saygılı devlet e, niteliği de var arkadaşlar. Bu da e, temel olarak yaşama, sağlık, eğitim gibi birçok temel hakkın devlet tarafından uygulanması, korunması ve geliştirilmesiyle ilgilidir. Arkadaşlar bu videomuz bundan ibaret. Bir sonraki videomuz Hakimiyet Milletindir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.